Tanrım, annem olur musun? 5 yaşında kimsesizler yurdundaysam ve kimse kucaklamıyorsa beni, gözyaşlarımı aldırmıyor, acılarımı paylaşmıyor, okşamıyorsa saçımı. Tanrım, kucaklar mısın beni? Ve gecelerde karanlıklarda, şimşekler çakarken korktuğumda, Tanrım sabah olur musun? Ve en çok canım bir şey istediğimde, çok acıktığımda yemeğim olur musun Tanrım? Üşüdüğümde güneşini yak. Ve bir dağ başında yalnız kaldığımda beni bir köpeğe emzirtip şapur şupur yalasa da her yerimi, bir sevenim olmasına izin verir misin? Madem ki böyleyim, annesiz, babasız, kardeşsiz ve akrabasız. Soru soramıyorum, merak edemiyorum, yanıt alamıyorum. Tanrım ben çocuğum. İzin vermiyorlarsa ağlayamıyorum. Ağladığımda gözyaşlarımı gizler misin? Ve bazen gecenin 12'sinde kaldırıp sorgulanıyorsam 12'ler olmasın Tanrım. Gece kontrolleri olmasın. Beni çok mu güçlü yarattın? Taştan, demirden, ruhsuz, duygusuz. Etim, kanım ve hislerim olmayacak mı? Tanrım, böyle bir çocuğu anne olur musun? Hiç oyuncağım olmasın. Kollarım, bacaklarım olmasın. Tanrım, annem olur musun?